Parçada geçen ergin olmama durumu aşağıdakilerden hangisini ifade eder? Immanuel Kant Aydınlanma Nedir adlı yazısında insanın bağımsız olmak için gerekli yetilerle donatılmış olmasına rağmen tembellik ve korkaklık nedeniyle insanların çoğunun kendi rızasıyla erginleşmemiş olarak kaldığını savunur. Çünkü ergin olmama durumu çok rahattır. Kant, benim yerime düşünen bir kitabım, vicdanım yerini tutan bir din adamım, perhisim ile ilgilenerek sağlığım için karar veren bir doktorum oldu mu zahmete katlanmama hiç gerek kalmaz artık. Para harcayabildiğim sürece düşünüp düşünmemem de pek o kadar önemli değildir. Bu sıkıcı ve yorucu işten başkaları beni kurtaracaktır çünkü der. Kant ergin olmamakla neyi kastediyor hocam? Tembelliği, korkaklığı kastediyor. Peki özellikle neyi kastediyor? Kişinin aklını kullanmamamasını kastediyor. Ne yapmışız aklımızı? Kiraya vermişiz. Başkası bizim adımıza düşünmekte, başkası bizim adımıza karar vermektedir. İşte Kant ne der? Aklını kullanma cesareti göster der. Şimdi bu ergin olmama durumunu şıklarda da bulalım. Adana, iyi kötüden ayıramama durumu var mı? Hayır hocam. Akli yetilerin tam olarak gelişmemiş olmasından bahsediyor muyuz? Hayır hocam. Psikoseksüel gelişiminden bahsettik mi? Yok. Peki Denizli'ye bakalım. Kendi aklına dayanarak, sorumluluğu üstlenerek kendi yaşamına yön verememe durumudur. Kesinlikle budur. Peki Edirne'de bakalım. Ahlaki erdem ve değerler konusunda yeterli bilgi ve bilinç düzeyine de olmaması ya da olmasından bahsettik mi? Hayır. Cevap net olarak Denizli'dir. Parçada aşağıdaki bilgi görüşlerinden hangisine karşı çıkılmıştır? John Locke, zihnin ilk doğduğu anda tabula rasa olduğunu söyler. Yani boş bir levha olduğunu iddia eder. Ona göre doğuştan gelen hiçbir bilgi yoktur. Bütün bilgilerin kaynağı deneyimdir ve duysal yolla kazanılmıştır. Zihnimiz edindiğimiz deneyimler sayesinde bazı ideler oluşturur. Bu idelerin ise iki kaynağı mevcuttur. Birinci kaynak dış kaynaktır ki hepimizin aşina olduğu beş duyuyla elde edilen deneyimlerdir. Locke ikinci kaynağı ise refleksiyon deneyimi olarak gösterir. Refleksiyon dış kaynaklı duyumdan farklı olarak bir iç algıya ve iç deneyime işaret eder. Şimdi John Locke'ın savunduğu akımın ne olduğunu söyleyelim. Nedir hocam? Empirizmdir. Neden? Duyuya ve deneyime güvendiği için. Neden? Doğuştan bilgilerin gelmediğini savunduğu için. O halde empirizmi gönderelim. Çünkü karşı çıkılanı arıyoruz. Peki bunlar neye karşı çıkabilir? Bilginin doğuştan geldiğini savunanlara, aynı zamanda duyulara güvenmeyenlere karşı çıkar. O da nedir hocam? İşaret ettiğiniz rasyonizmin kendisidir. Çünkü bunlar akla güvenir, duyuya güvenmez, doğuştan bilgilerin geldiğini kabul eder. Dolayısıyla cevap Ceyhan'dır. Peki kritizm nedir? Kritizm Immanuel Kant'ın temsil ettiği, aynı zamanda duyu ve aklın doğru bilgiyi verdiğini, doğuştan bilgilerin geldiğini ve sonradan geldiğini kabul eden bir yaklaşımdır. Pozitivizm ise olguculuktur. Temsilcisi Auguste Comte'dur. Entüizm ise sezgiciliktir. Temsilcisi Henri Bergson ve Gazali'dir. Cevabımız Ceyhan diyelim ve sorumuzu bitirelim.
Parçada savunulan ana fikir aşağıdakilerden hangisidir? Hadi bulalım ana fikri. Aydınlanma sözcüklere felsefe dilinde kesin anlamlar kazandırmaya girişirken çoklukla antik çağa yönelmiş. Yaklaşık bin yıl boyunca akıl yolunun önünü kapatan orta çağdan sıyrılıp akılsal olanı yeniden canlandırmayı amaçlamıştır. Aydınlanma bir konu üzerinde doğruya ulaşmada tek etkenin o konu üzerindeki bilgimiz olmadığını, yöntemin daha etkili olduğunu savunmuştur. Aslında aydınlanma öncesi Bacon'la başlayan bu büyük değişim Hobbes, Descartes, Spinoza ve Leibniz'le devam etmiştir. Öyle ki Spinoza ahlaklığın kurallarını bile geometrik yöntemle kesin olarak belirlemeye çalışmış, Leibniz ise matematiğin kesinliğini mantıkla bütünleştirerek evrensel bir dil yaratma çabasına girmiştir. Ancak tüm bu matematiksel kesinlik arayışlarına rağmen sonuçta Spinoza'nın erdem etiği dediği yıllar sonra budalalık olarak adlandırılacaktır. Dahası on dokuzuncu yüzyılda geldiğimizde Nietzsche ahlak alanında Kopernikusçu bir devrim yaptığı iddiasıyla tüm ahlaki kavramları baş aşağı edecektir. Kısacası parçadan anladığımız nedir? Aydınlanma bir kesinlik oluşturmaya çalışmış ama bu kesinlik ne ahlakta ne de yöntemde olmuştur. Yani her filozof kendine göre farklı yorumlamalar yapmış hocam. Şimdi ana fikri bulalım. Adana, felsefe, yöntem ve görüşler değişse de her toplumda her çağda var olmuştur. Biz bunu mu vurguladık? Hayır. Çağları saydık mı ayrı ayrı? Hayır. Peki Bursa, felsefi kavramlara kesin anlamlar kazandırma çabası her filozofun temel amacıdır. Temel amacı diyemeyiz çünkü Nietzsche böyle bir amaçtan bahsetmiyor. O halde ele gitsin. Ceyhan, felsefe rasyonel ve sistemli bir düşünce etkinliği olarak çağları aşan bir işlev ve anlama sahiptir derken evrenselliğini kastediyor ama evrensel bir dil yaratılamadığından bahsediliyor. Devam edelim. Felsefe dili ve kavramları da etkileyen, biçimlendiren düşünsel bir etkinlik olabilir ama parçada vurgulanan ana fikir değildir. Peki Edirne'ye kaldık. Felsefe dilindeki çok anlamlılık aşılamamış, aynı kavramlara farklı filozoflar farklı dönemlerde farklı anlamlar yüklemeye devam etmiştir diyor. Evet, aranan cevap Edirne'dir. İnsanda doğuştan fikirler olsaydı bu genel fikirler hiçbir deneyi gerektirmeksizin ya da her türlü deneyden önce görünecekti. Ayrıca çocuklarda, okuma yazması olmayanlarda ve ilkellerde ortaya çıkacaktı. Oysa çocuklar okumamışlar ve ilkeller özdeşlik, çelişmesizlik ilkesi gibi temel ilkelerden ya da fikirlerden habersizlerdir. Hocam neyi eleştiriyor burada? Bilgi doğuştan gelmez hocam diyor. Eğer gelseydi bir bilge ile bir cahil, bir çocuk ile bir yetişkin arasında nasıl bir fark olacaktı? Ve aynı zamanda diyor ki özdeşlik ilkesiyle çelişmezlik ilkesi herkeste olacaktı o zaman. E olmadığına göre doğuştan gelen bilgi yoktur. Hadi bunu bulalım. Adana, deneyim ve tecrübeler bilginin vazgeçilmez kaynağıdır. Doğrudur ama savunulan budur. Bu eleştirilen şey değil. O halde bunu eleyelim. Peki yaşantılara dayanan bilgiler görecelidir, özneldir. Bundan pek bahsetmedik. Ele gitsin.
Ceyhan'a gelelim. Özdeşlik ve çelişmezlik ilkesi doğuştan insan aklında vardır düşüncesi eleştiriliyor mu? Kesinlikle evet. Peki insanda doğuştan fikirler bulunmaz savunuluyor mu, eleştiriliyor mu? Savunulan durum olduğu için Ceyhan'ı işaretledik. Peki Edirne'ye bakalım. Bilgi sezgisel bir süreçten geçerek kazanılır. Hiç sezgiden bahsetmedik. Cevap Ceyhan'dır. D'Alembert aydınlanma felsefesinin temelinde aşağıdakilerden hangisinin olduğunu savunmuştur? Ansiklopedinin editör ve yazarlarından D'Alembert aydınlanma felsefesini anlatırken on beşinci yüzyıldan beri her yüzyılın ortalarında çok önemli bir tinsel devrim meydana gelmiştir der. Önce Rönesans, sonra Reform ve on yedinci yüzyılda Kartesyen felsefe. Ona göre aydınlanmanın başladığı on sekizinci yüzyılda ise felsefenin yüzyılıdır. on sekizinci yüzyılın devrimi doğa bilimlerdeki gelişmeler ve bilimlerin matematikleşmesi değil, yeni bir felsefenin yeni bir misyon üstlenmiş olmasıdır. Bugün yani on sekizinci yüzyıl bilimlerden dine, metafizin sorunlarından estetik ve müziğe kadar her şey tartışılmakta, her şey sorgulanmaktadır diyor. Bu çağın insanı yalnız bilgisini arttırmakla yetinmeyip aynı zamanda kendisinin ne olduğunu, aklıyla neleri becerebileceğini anlamaya çabalamaktadır. Yani D'Alembert bize neyi söylüyor? Bu çağdaki insan aklını kullanan insandır. Her şeyi sorgulama konusu, eleştiri konusu yapan bir insandır diyor. Hadi bunu bulalım. Adana, akıl karşısında inanç ve sezginin, inanç ve sezgiden hiç bahsetmedik hocam. Ele gitsin. Sanat, bilim ve felsefenin din karşısında bağımsızlığını koruma çabasından bahsettik. Hayır hocam. Peki Ceyhan, bilimsel bilgilerin matematiksel ve niceliksel bir kesinlik kazanması falan mı? Hayır, ele gitsin. Denizli'ye bakalım. İnsanın kendisi doğa ve topluma ilişkin bilgi ve başarıları ile açık ve eleştirel bir görüşe varmak isteği mi aydınlanma felsefesinin temelindedir? Kesinlikle evet. Peki toplumsal ve ekonomik ilişkilerde emeğin, yaratıcılığın sermaye karşısında korunma isteği var mıydı? Yoktu. Cevap arkadaşım Denizli. Parçaya dayanarak Locke'un felsefeye katkısına ilişkin aşağıdakilerden hangisi söylenemez? on sekizinci yüzyılda John Locke'ın İnsan Anlığı Üzerine Bir Deneme adlı yapıtının modern anlamdaki bilgi kuramının temelleri olduğu söylenebilir. Locke'ın başlangıç bölümünde açıkladığı gibi kitap boyunca uyguladığı açık ve belirli bir planı vardır. İlk olarak insan bilgisinin kaynağı, kesinlik derecesini ve genişliğini araştırmak, İkincisi inanç, sanı ve onama dayanaklarını ve derecelerini saptamak, artık bilginin yapısı, doğası, sınırları, ölçütleri ve çeşitleri yani bilginin kendisi de sorgulanmaya başlamıştır. Şimdi ne söyleyemeyiz? Adana doğru bilginin kaynağını sorgulamış mı? Evet, zaten parçanın tamamı onu bahsediyor. Peki Bursa modern bilgi kuramının temelini atmış mıdır? Evet, ilk parçada zaten bu denemeyle attığını söylüyor. Peki Ceyhan doğru bilgiye ulaşmanın imkansız olduğunu göstermiş midir? Hayır, ona göre doğru bilgi vardır. Duyu ve deneyimle buna varırız der. İmkansızlığını savunmuyor ki. Dolayısıyla sen yanlışsın. Denizli'ye bakalım. Bilginin doğuştan mı yoksa deneyimle elde ettiğini mi sorgulamıştır? Kesinlikle evet. O der ki biz doğuştan tabula rasayız, yani boş bir levhayız. Bilgiler doğuştan gelmez. Ele gitsin.
Edirne, inanç, sanı ve kabullerimizin temellerini, geçerlik ve derecesini belirlemeye mi çalışmış? Kesinlikle evet. Cevap Ceyhan'dır. Parçada söz edilen bildirge hakkında aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? İnsan Hakları ve Yurttaşlık Bildirgesi bin yedi yüz seksen dokuz yılında ihtilal sonrasında toplanan Fransa Ulusal Hak Meclisi tarafından insanlığa ilan edilen bir bildirgedir. Bildirge bir önsöz ve on yedi maddeden oluşmaktadır. Bunlar insanların hakları ve hakların korunması ile ilgili temel hükümleri içermektedir. Bu hükümler özgürlük, mülkiyet, güvenlik ve baskıya karşı koyma gibi doğal ve devredilemez hakların vatandaşlara verilmesi gerektiğini ifade etmektedir. Her bir insan özellikle hukuk ve kanun önünde eşit olmalıdır. Aynı zamanda siyaset kuramcısı olan Montesquieu tarafından kendi yazdığı Kanunlar Ruhu adlı kitabında da talep edilen demokratik güçler ayrımını da içermektedir. Şimdi bu bildirgeyle ilgili neye ulaşamayız ona bakalım. Demokratik yönetimin temel unsurlarını talep eder ve temel ilke mi sayar? Evet hocam. Peki temel insan haklarının doğal ve vazgeçilemez olduğunu mu kabul eder? Evet hocam. Peki ihtilalin amaçladığı özgürlük ve mülkiyet gibi hakların yasal bir dayanağı olmuş mu? Evet, yasal bir dayanak oluşmuş. Bir önsöz on yedi maddeden oluşan yazılı bir maddelerden, yazılı bir hukuktan meydana geliyor. Dolayısıyla bir güvence oluşturmuş. Peki hakların neler olduğu, nasıl korunacağını gösteren maddeler var mı? Evet, az önce söyledik. Peki devletin temel insan haklarına müdahale ve sınırlama yetkisini red mi eder? Böyle bir sınırlama ve müdahaleden bahsedildi mi? Hayır. Cevap Edirne. Parçaya dayanarak Locke'un Tanrı anlayışına ilişkin aşağıdaki yargılardan hangisi söylenemez? Locke'a göre duyu, idrak ve akıl sahibi olduğumuz müddetçe Tanrı'nın varlığına dair daha açık bir kanıt istememize gerek yoktur. Locke, Tanrı bizi o kadar güzel donatmıştır ki bu önemli noktada cehaletimizi de bahane edemeyiz. Ancak bu hakikat matematiksel kesinlik kadar açık olmasına rağmen yine de düşünce ve dikkate ihtiyaç bulunup zihnin kendisini sezgisel bilgi ve düzenli bir akıl yürütmeye vermesi gerekmektedir. Yoksa ispatı kendiliğinden apaçık olan bir takım şeylerden mahrum olduğumuz gibi onun bilgisinden de habersiz ve cahil kalmış oluruz. Tanrı'nın varlığı hakkında bilgimizin kesin olduğunu ispatlamak için kendimizden ve kendi varlığımız hakkında şüphe götürmez bilgimizden uzağa gitmemize ihtiyaç yok sanırım der. Yani John Locke'a göre Tanrı var mıdır? Evet hocam, Tanrı vardır. Peki Tanrı'nın varlığını nasıl kanıtlayabiliriz? Hocam kendimizden kanıtlarız. Çünkü Allah bizi diyor ki o kadar mükemmel yaratmış ki bizim diyor başka bir şey yapmamıza gerek yok. Ama yine gözümüzün önünde kanıtlamaya ihtiyaç olan bazı şeyler olduğu gibi sezgisel bilgi ve düzenli akıl yürütme ile biz Allah'ın varlığını, Tanrı'nın bilgisini kanıtlarız diyor. Şimdi söylenemez olanı bulalım. Adana. İnsan Tanrı'nın var olduğunu bilme gücüne kesinlikle sahip midir? Evet hocam. İnsan sezgi ve akıl yürütmelerle Tanrı bilgisine ulaşabilir mi? Evet hocam. Ceyhan. Tanrı'nın varlığı hakkında bilgimizin kesinliği kendi varlığımızı mı gösterir? Evet, bakın özellikle bunu son paragrafta görebiliriz. Denizli. İnsanın akıl sahibi olması Tanrı'nın varlığına başka kanıt göstermeye gerek bırakmaz. Evet. Peki Edirne'ye kaldık.
Edirne, Tanrı'nın mevcut olduğunu veya olmadığını gösteren bir hiçbir ipucu yoktur diyor. Yok mudur? Bir sürü ipucu var. İpucunun kendisi biziz zaten. Bilinmezci bir tavır sergilemiyor. Dolayısıyla cevap Edirne'dir.